Sayıların gizemli dünyasını keşfetmeye devam ediyoruz. Bu sefer doğum tarihimiz hangi gizemleri barındırıyor bunu göreceğiz. Numeroloji eğitimlerinin belki de en basit öğrenilen kısmındayız. Sevgili arkadaşlar, takip edeceğimiz adımları yazdım tahtamıza. Hep birlikte yapabiliriz bunu. Doğum tarihimizi gün, ay ve yıl olarak yazıyoruz sevgili arkadaşlar. İkinci sırada doğum numaralarımızı toplayacağız. Kendi doğum tarihimden örnekleme yaparak ilerliyorum. sıfır altı on iki bin dokuz yüz seksen üç. Şimdi sıfır ve altıyı topladım. Böyle çok basit bir dilde anlatmaya gayret edeceğim. sıfır ve altı toplandı altı. bir ve iki, yani Aralık ayı on ikinci ay, bir ve ikiyi topladım. üç sevgili arkadaşlar. bin dokuz yüz seksen üç, bir, dokuz, sekiz ve üçü de yan yana yazdım ve topladım yirmi bir. Şimdi bu şekilde altı, üç, yirmi bir, yani iki artı bir sadeleştirdiğimde üç. Bunların tamamını toplayıp on iki sonucunu elde edebiliyor iken yine sayılarımızın tamamını yan yana yazdığımızda çıkan sonuç otuz. Bu şekilde de toplama işlemini yapabiliriz. Peki bu aradaki e, fark nedir? Yani her iki türlü yaptığımızda da sadeleştirdiğimizde de aynı sonuca ulaşıyoruz. Öyle mi böyle mi yapalım diye sorduğunuzda şu cevabı verebilirim. E, tamamını topladığınızda çıkan sonuç, bizim çift sayılarımız vardır. on bir, yirmi iki, otuz üç, kırk dört, elli beş diye gider. Bu çift sayılardan biri karşımıza çıkarsa yapacağımız yorum daha farklı olur. Sadeleştirerek gittiğimizde de yine sonucumuz aynı olacak ama yine çıkan sonuç bizim için önemlidir. Çift sayıları kimi zaman aşağıda göremeyiz, yukarıda görürüz. Kimi zaman yukarıda görürüz, aşağıda diğer hesaplama yöntemimizde göremeyiz. Bu yüzden iki yöntemi de kullanarak doğum tarihinizin sonucuna ulaşabilirsiniz.